Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Önemli bir sorun var. Geçen hafta içerisinde bir seyahatte bir Audi e-tron GT gördüm. Çok küçük bir hasarı vardı. Hatta fotoğrafını çektim, Twitter'da da paylaştım. Normal şartlarda bir tampon değişimiyle hallolabilecek bir arıza. Nasıl 1.750.000 lira masraf olur abi diye sorulduğunda tek bir soru sordum. Neyle çektiniz? Dediler ki çekiciyle. Hangi çekiciyle dedi. Fotoğrafını gönderdiler. Dedim ki geçmiş olsun. Elektrikli otomobiller hayatımıza girdiği andan itibaren bazı şeylere daha fazla dikkat etmemiz gerek diye altını çiziyoruz.
Neyle çekmişler?
Normal çekiciyle. Böyle
Arka tekerlekler zeminde dönerek gidiyor. Öyle hayal et.
dönerek gidiyor.
Ha, dört tekerlek yere temas ederek, yani çekeleyerek çekmişler.
Evet. Aynen öyle. Çekerek aracın üzerine çekerek almışlar yani.
Hayır, çünkü niye soruyorum biliyor musun? Çekici dediğimiz zaman artık hep aklımıza sırtını alan
Tamam, sırtını alırken
Sırtını almış.
çekiciler geliyor ya.
yürütüyor ama.
Bu arkaya bağlamış böyle.
Hayır hayır.
Hayır yok. Sırtını almış.
Sırtını alırken çekiyor ya. İllaki tekerlekler dönüyor. Sırtına nasıl alıyorsun? Halatı bağlıyorsun.
Tamam, ne hasar olmuş arabada? Bir dakika şimdi orada 3 metre 5 metre çekiyorsun arabayı.
Valla 32 tane ayrı arıza vermiş makineye bağladıklarında. 32 tane ayrı parçanın da tek tek değişmesi vesairesi gibi büyük bir şey söz konusu şu anda.
1.750.000 liralık hasar olmuş bu arabada.
Şimdi soru şu. Ki elektrikli otomobillerle ilgili bazı böyle kliklerimiz hep var ve biz dönem dönem aslında anlattık. İnşallah karşılaşmayız ama daha şeylere karşılaşacağız biz. İnşallah karşılaşmayız diye altını çiziyorum. Trafik kazası olduğunda hala nasıl müdahale edileceği konusunda problemler var.
Doğru, haklısın o.
Biz bu çekici problemi en basiti. İnşallah karşılaşılmaz diye Halit'le hem burada hem radyo yayınında defalarca söyledik.
Kaç kere söyledik ya?
YouTube'da da beraber konuştuk bunları. Şimdi yavaş yavaş bunlarla karşılaşmaya başlıyoruz.
Bak, Türk insanının en büyük problemi ne biliyor musun?
Niye?
Satın aldığı ürünün kullanım kılavuzunu okumamak.
Çok doğru söylüyorsun onu. Gerçekten öyle ama.
Bu kahve makinesi de olsa, buzdolabı da olsa, televizyon da olsa, otomobil de olsa aynı. Bak bu kadar basit. Onlar da yazıyor kardeşim. Ha, o otomobili satan arkadaş, satış danışmanı da, teslimatçı arkadaş da bu konuyu söyledi mi söylemedi mi bilmiyoruz.
Tamam, ben oraya geleceğim ama önce şeyi bir teknik olarak anlatalım mı? Neden ahtapot çekici gerekiyor bu iş içinde? Diğer çekici böyle aracın üzerine doğru döndüre döndüre götüremiyoruz.
Şimdi <clears throat> ben Tesla konusunda bir şeyleri araştırmıştım zamanında. Şu var.
Motor doğrudan tekerleklere bağlı. Yani bizim bildiğimiz içten yanmalı araçlarda olduğu gibi arada bir debriyaj sistemi yok. İkisini birbirinden ayıramıyorsunuz. Ayıramadığınız için tekerlek döndüğü zaman bütün motor tertibatı dönmek zorunda. Bir de orada redüksiyon dişlileri var. Son dişli oranları da elektrikli otomobillerde 9'a 1 ile 10'a 1 arasında değişen rakamlarda. Yani şey çok hızlı dönüyor. İçerideki elektrik motoru ve bunun dişlileri çok hızlı dönüyor. Bunun yanında birkaç unsur daha var. Bunlardan şimdi çok garip yerlerden bahsediyorum. Hepsini bir araya getireceğim. Söz veriyorum.
Biz bayılıyoruz senin bu anlatma tarzına. O yüzden böyle bayağı huşu içinde dinliyorum ben.
Estağfurullah, çok sağ ol. Bunun yanında elektrikli otomobillerde bir soğutucu sistemi var. Soğutucu sistemi birkaç aşamalı. Böyle çok ince plakalar arasında yağ gezer. Ondan sonra bunu alıp burada üzerine aldığın ısıyı antifrizli bildiğimiz klasik bir soğutma sistemine aktarırsın. Oradan da radyatörle vesaireyle bir eşanjörle yani bunu da soğutursun. Fakat elektrikli otomobillerde bunların hepsi elektrik motoruyla yapılıyor. Bunu bir kenara koyalım. Yine bütün bu dişli sistemleri içinde bir yağ dolaşması gerekiyor ya. Elektrikli otomobillerde dolaşan yağ da mekanik bir pompayla dolaşmıyor. Yani o döndükçe hareket eden bir pompayla değil, o da elektrikli bir pompayla dolaşıyor.
O da elektrik.
Yani araç kapalıysa ve sen bu aracı hareket ettiriyorsan birkaç şey oluyor aynı zamanda. Bir, içerideki bütün aksam çok hızlı dönüyor. İki, bunun herhangi bir şekilde soğutulabilmesi mümkün değil. Onu da açacağım. Ve yağlanabilmesi mümkün değil. Soğutma nerede devreye giriyor biliyor musun? 2017'den sonra yapılan elektrikli otomobillerde artık AC indüksiyon motor kullanılmaya başlandı. AC indüksiyon motorlar, sen bu motoru çevirdiğin zaman elektrik üretirler. Yani sistemde bir ters akım oluşturursun. Bu ters akım doğrudan, çünkü dekuple edemiyorsun, ayıramıyorsun motorla tekerleği birbirinden.
Ayıramıyorsun.
Burada sen ürettiğin ters akımı bataryaya gönderiyorsun. Ama bataryanın üzerinde bu yüklenmeden dolayı ortaya çıkan ısıyı alıp götürebilecek bir soğutma sistemi çalışmıyor ya. İşte orada artık yandı gülüm keten helva. Yani çok ciddi sorunlar yaşamaya başlıyorsun ve burada gerçekten çok yüksek kapasiteli transistörler var. İnverterler var. Sadece akünün kendisi yok. Ve kontrolsüz bir şekilde sen bu motoru döndürüp de ters akım ürettiğin zaman batırıyorsun ortalığı, içeride çok ciddi hasarlar meydana geliyor.
Tabi bu uzun süre çekmede oluşabilecek bir şey.
Yani bu söylediğim 2 metre, yani aracı 2 metre itmek zorunda kaldın. Orada devreye giren bir şey değil. Şimdi bütün bunlar nereden ortaya çıktı aslında biliyor musunuz? Yani henüz araçlar daha hasar görmeye fırsat bulamadan. Bir karavan kitlesi var yurt dışında.
Ve yurt dışındaki, özellikle Amerika'daki karavanlar çok büyük. Ve bu aileler arkada bir otomobil çekmeyi çok severler. Bir şehrin içine girdikleri zaman onu alıp sağda solda işlerini görmek ya da hani turistik yerleri ziyaret etmek için vesaire. Elektrikli otomobillerin bu şekilde çekilemediği oradan anlaşıldı. Çünkü hemen ilk sorular gitmişti üreticilere. Kardeşim ben elektrikli otomobil almak istiyorum, arkaya bağlayacağım, yolda çekeceğim. Hayır dediler. Özellikle Tesla dedi bunu. Aracın dört tekerleğini yoldan kesmeniz gerekiyor. Buna bir arkaya römork, trailer koyacaksınız.
Trailer.
Şimdi standart bir aile otomobili 1300 kilo civarında. Standart bir elektrikli otomobil 2 tondan fazla.
2 ton.
Yani çok küçük sınıflar, yani Zoe mesela 1650 kilo ama normal bir C segmentine geldiğin zaman 1800'den başlar kilosu.
2,5 tonu zorlayan çok var. En az. En az 2-2,5 tonlarda var.
Var var var.
Şimdi böyle bir aracı taşıyacak trailer ya da
Romork. Romork.
römork çok daha sağlam olmak zorunda. Frenleri de ona göre olmak zorunda. Çekecek aracın klasifikasyonu da farklı olmak zorunda. Büyük yük çekiyorsun artık. Şimdi bütün bunlar olumsuz tablolar oluşturmaya başlıyorlar. Konu dağılırmış gibi olacak. Hepinizden özür diliyorum. Vallahi bağlayacağım. Şöyle bir şirket çıktı Amerika'da. Dediler ki biz elektrikli bir römork yaptık. Bu elektrikli römorku biz bir aracın arkasına bağladığımız zaman araca ayak uyduruyor. Ve bu araca yük bindirmeden sadece onun peşinden gidiyor. Bağlı ama. Elektrikli olduğu için de hani bu aracın güç harcamasına gerek yok. Çekebiliyor, arkasından yürüyor. Sonra bu fikir ortaya çıktı ve üreticilere şey soruları gitmeye başladı. Bu elektrikli şeyin, trailer'ın çalışma prensibini mesela bir Tesla'ya adapte edebilir misiniz? Ya da Audi'ye ya da şuna buna. Arkada yeteri kadar güç üreterek takip edebilir mi? Çünkü bir sürü rejenerasyona da girecek bu yolda. Yani aküsünü hem dolu tutar hem de öndekine yük bindirmeden gitmeye çalışır. Burada da çok büyük sorunlar çıktı. Çünkü bu bütün otomobilin baya baya bir baştan tasarlanması anlamına geliyor. Şeyi de dahil olmak üzere, yazılımı da dahil olmak üzere. O yüzden bu rafa kaldırıldı. Çok uzaklarda belki bir gün hayata geçirilmek için yatırım yapılacak bir proje haline getirildi. Burada sorun aracın motor tarzından kaynaklanıyor. Çünkü bu AC indüksiyon motorlar döndükleri sürece elektrik üretiyorlar. Ve sistemden ayıramıyorsun bunları. O yüzden bütün kullanım kılavuzlarında büyük harflerle adam şey yazmış. Eğer bunu çekmeniz gerekiyorsa bir şey oldu, çekmen gerekiyor aracı. Mutlaka ve mutlaka dört tekerleğinin yerden kesilip hareketsiz olması gerekiyor.
Ya bu şey gibi, otomatik şanzımanı parkta tutup otomobili çekmeye kalkarsan ne olur?
Çok büyük para harcarsın.
İşte aynısı bu aslında. Bir kilitlenme var orada, yani motor sistemden açmadığın müddetçe Yani kendi başına hareket etme gücünü vermediğin müddetçe bataryadan elektrik motorunu dışarıdan hamleyle çevirdiğin zaman dağılıyor.
İçeride ne var ne yok hepsi dağılıyor.
Şimdi
Bir nevi öyle yani.
şu var. Bir iki üretici hali hazırda, Amerika'dan bahsediyorum. Çünkü kamyonetler vesaire yapmaya başladılar ve çok yüksek güçlerde kamyonetler yapmaya başladılar, dört motorlu. Adamlar kendi sistemlerinde bir şeyleri çözmüşler. Ama bunlar küçük üreticiler. Orada belirli komutlarla siz motorları tekerleklerden ayırabiliyorsunuz ve düz çek, evet, flat towing deniyor.
Hı hı. Tamam, evet, düz çekmek. Tamam.
Tekerleklerin yerde aracın çekilmesi. Aracı bir şey bağlayarak çekebiliyorsunuz. Orada bir takım önemli koşullar var. Bir prosedürü gerçekleştirip bütün motorları ayıracaksınız. Bir de aracın kendine ait çekme kancaları var. Mutlaka onları kullanmanız gerekiyor. Orada farklı şeyler devreye giriyor.
Ya peki biz bunu çok dile getirdik ama hani evet az izlenen bir kanal kabul, <laughs> tamam mı?
Bir gün önemimiz anlaşılacak.
Biz bunlara üstüne basa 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 söyledik. Şu anda elektrikli otomobil kullananların yüzde kaçı bunu biliyordur mesela? Yarısı biliyor mudur?
Biliyorsa iyi.
Biliyorsa iyi değil mi?
Biliyorsa iyi.
Bence elektrikli otomobil kullananların büyük çoğunluğu başlarına bir şey gelirse bu araca müdahale etmesi gereken insanların bu konuyu bildiğine inanıp içlerini rahat tutuyorlar.
Otomobili satarken de bunu üstüne basa basa bu tarz kilit noktaların anlatılması lazım ya.
Bak orada iki tane şey var. Satış danışmanları ya da teslimattaki arkadaşlar anlatıyorlar bazen. Yani bazıları anlatıyor gerçekten. Müşteri dinlemiyor.
Ne olur ki diyor zaten müşteri.
Hı hı.
Şuradan şuraya gideceğim diyor.
Müşterinin derdi ulan ben arabamı alıp gideyim bir an önce.
Doğru.
Bazıları da atlıyor olabilir anlatırken. Ama ya kullanım kılavuzu var abi işte.
Ya da
Üşenmeyeceksin. Açıp bakacaksın ya, yani okuyacaksın bir ya. Bu kadar zor değil ya.
peki şöyle bir çok özür dilerim. Yazılıma şöyle bir şey gelemez mi? Hani hoş geldiniz, işte willkommen falan yazıyor ya. O uyarı böyle çok sıklıkla oraya gelse, insanlara bir bilinçlendirilse.
Otomobil firmaları hiçbir zaman otomobillerin yolda kalacağı durumda ne yapman gerektiğini söylemez kardeşim orada.
Bu çok önemli bir şey. Bir şey daha var.
Çünkü o zaman ana bu araba her an bozulabilir kafasıyla gitmeye başlarsın.
Şimdi bir şey daha var.
Abi kaza da yapabiliyorsun.
O olumsuz.
Ama Turgut'cum bak, şimdi Tesla'da önünde böyle buzdolabı boyunda koca bir ekran var değil mi?
Tabii magnet yapıştırıyoruz biz üzerine devamlı.
Yani ben de <laughs> yani kocaman bir şey var orada.
Kazayı sürücü yapar, çok özür dilerim, ama arızayı otomobil yapar. ESP'yi ballandıra ballandıra anlatırsın. Kaza yapmanızı engeller dersin. Seni koruyor otomobilin elektronik sistemi dersin. Ama arıza otomobilin kendi suçudur.
Bir şey daha.
Böyle anlaşılır yani o iş.
Bir noktanın daha altını çizdik bu üçümüz. Ondan sonra. O da şu. Elektrikli otomobil kullanacaksanız ani hızlanmalara vesaire dikkat edin. Birçok elektrikli otomobilin daha ilk 100 kilometrede böyle bir ön tamponun değmişliği var.
Çünkü ya şey var, hızlandığı kadar çabuk fren yapabileceklerini zannediyor sürücüler. Yapamazsınız.
İki otomobili durduruyorsun orada.
Yapamazsın kardeşim ya. Olmuyor işte. Senin o yeteneğin yok. Bunu anlayın artık.
Hayır, bir kere lastikler soğukken frenin
Yani anlayın abi. Ha bu ukalalıksa ukalalık, çok özür dilerim. 130 veya 150 beygirlik bir otomobilden inip 250-300 beygirlik elektrikli otomobile binip ondan sonra da gaza bastığınız zaman o kadar hızlı frene basamıyorsun kardeşim işte.
Ama o şey güzel.
O alışkanlığın yok, o yeteneğin yok.
Şu kafanın şöyle geri gitmesi iyi değil mi?
Tabii tabii o zaten o çok güzel de kafanın öne giden hareketini yapmak zorlaşıyor işte.
Ama bu güzel hareket. Ha.
bir de
Bir de 2,5 ton, 2 ton durduruyorsun yani.
hayır, yürüyen aksamı çok cezalandırıyorsun.
Bak bir gün ne yapacağız biliyor musun? Piste gideceğiz, alacağız bir iki tane de elektrikli otomobil. Bir iki tane de benzer sınıfta içten yanmalı otomobil alacağız. Fren testleri yapacağız.
Ha buyurun tabii.
Biz yalnız o dediğin yere gitmeyeli çok var biliyorsun değil mi? Piste gideceğiz, piste gideceğiz.
Senden ötürü, senden ötürü.
Ya yürü git ya, yürü git ya.
Ya bir dakika, ben bir kamu hizmeti yapmak istiyorum şu anda.
<laughs>
Konuyu geriye çekip şeye gireceğim, ana konuya gireceğim tekrar.
Ana konuya girmedik, çıkmadık mı oradan biz?
Çok çıktık, çok çıktık. Fren testlerine gittik. Şimdi elektrikli otomobiller prensip itibarıyla tekerlekleri yerdeyken çekilmemeli. Bunu zaten üreticiler de söylüyorlar ve eğer bu kuralı ihlal ederseniz sigorta da sizin bir takım hasarlarınızı karşılayamayabilir çünkü bunu kanıtlayabilirler. Aynı şekilde aracınızın garantiden düşme ihtimali de ortaya çıkar. Bu konularda gerçekten çok dikkatli olmak gerekiyor. Ama eğer müsaade ederseniz, hani bunun altını kalın kalın çizdik. Ben bu konuda farklı farklı yerlere gidilmiş aslında bir parçada ondan bahsetmek istiyorum. Şimdi her yerde şarj cihazı yok.
Hı hı.
Birinin aklına şöyle bir şey geliyor. Ya ben bu arabayı yokuşta ayağımı gazdan çektiğimde rejenerasyona sokabiliyorum, şarj ediyor. Aynı şekilde arabayı açsam, viteste bıraksam, önüne bir halat bağlayıp başka bir araçla çeksem
Oha.
Olur mu?
acaba şarj eder mi?
Oha.
Bak ama bu bak bir dakika, dünya üstünde 8 milyar insan var.
Kafalara bak.
Bu soru birinin aklına gelecek bir gün. O yüzden meşru bir soru bu. Birkaç üretici, Tesla değil bu. Kesinlikle Tesla değil ve Tesla hiçbir şekilde bunu tavsiye etmiyor. Ama yeni bir takım modeller var piyasada. Küçük markalar bunlar. Ve şunu yaptılar. Evet, aracı bir ip bağlayarak değil, araya sağlam bir boru takarak başka bir araçla çekebiliyorsun. Ve sen bu aracı aşağı yukarı saatte...
Bu arada senin otomobilin çalışıyor.
Evet ama rejenerasyonda. Rejenerasyonun max...
Rejenerasyonda derken?
Ama rejenerasyona sen yavaşlama sırasında ya da frene bastığın zaman rejenerasyon başlar.
Eğer arabanın momentumu tekerlekleri döndürüyorsa, diğer bir deyişle.
Ama o zaman D'ye aldık mı biz bunu?
Aldık. İçinde de koltuğunda insan var.
D'ye aldık. Ha tamam, D'ye aldıysak
Şimdi
<laughs> Sıkıntı orada. Neye aldık şimdi? Önemli olan o, neredeyiz?
Neredeyiz biz şu anda?
Şimdi şöyle bir durum var. Saatte 30 kilometre hızla çekerken bu aracı 6,5 kilowatt civarında, 6,5'lara kadar diyeyim, 5 ile 6,5 kilowatt arasında bir şarj sağlanabildiği tespit edilmiş. Bu araçları saatte 100 ya da 120 kilometre hızla çektiğin zaman bir hızlı şarj istasyonu kadar ya da ondan daha yüksek oranlarda akülerini, işte bataryalarını şarj edebiliyorsun. Bunların hepsi şu anda küçük deneysel diye tabir edebileceğimiz küçük markalar. Piyasada şu anda bizim bildiğimiz geleneksel elektrikli otomobiller için bunlar geçerli değil hiçbir şekilde ve çok dikkat edilmesi gerekiyor. Herhangi bir şekilde bu araçlar çekilecekse dört tekerleğinin de yerden kaldırılması lazım.
Yani ahtapot çekici gerekiyor. Bu kadar basit.
Evet.
Ve ahtapot çekici sayısı çok sınırlı.
Evet. Ona yatırım yapan ileride çok para kazanır.
Şu var. Bir aracı zeminden çekicinin üstüne almak için toplamda bir 3-4 metre çekiliyor ya. Orada benim anladığım herhalde aracı tamamen kapattılar. Hiçbir koşulda da tamamen kapatılmaması gerekiyor. Yani aracın 3 metre itilmesinde vesaire dahi kapatılmaması gerekiyor.
Ya bunlar çok teknik şeyler ve bunlar anlatılmadı ya. Ya o elektrikli otomobil söz konusu olduğu andan itibaren konuşulan şey şu: menzil, şarj, şarj istasyonu. Çok özür dilerim, başka da bir konuşulmadı. Ama bunlar bak, kazalar başladığında biz esas konuşmaya başlayacağız. Yani Allah göstermesin.
Hayır, biz kazalar başlamadan bunları anlattık.
2 sene önce anlattık Halit ya.
Evet, evet, evet.
Tam 2 sene önce biz bununla ilgili yayınlar yaptık ya. Bak, elektrikli otomobiller hayatımıza giriyor ve kaza anında gerçekten müdahale etmek çok zorlaşacak dedik.
Yani Türkiye'nin her yerindeki itfaiye teşkilatlarına, arama kurtarma ekiplerine elektrikli otomobil kazası ve yangını durumunda nasıl yaklaşacaklar, hangi otomobili nereden kesecekler, ne yapacaklar, ne edecekler eğitimlerinin verilmesi ve sürekli güncellenmeleri gerekiyor.
Ne yap? Evet.
Sonuçta yüksek gerilim var orada.
Ya takla atmışsa, değil mi?
Yani bu iş çok tehlikeli.
Yani neler var?
Her türlü kazayı düşün. Otomobili keserek içeriden yolcuları çıkartacaksın.
Keserek, evet.
Nereden kesersin, nereden kesemezsin?
Ne, evet, nereyi keseceksin abi?
İşte Hırvatistan'daki kazada 5 gün yandı araba.
Yani
5 gün yandı.
hele o ayrı bir hikaye zaten. Tamam, bununla ilgili bir takım eğitimler bazıları veriyor. Bunu biliyorum. Hatta bazı itfaiye teşkilatlarından bizi hatırla, geçen sene yanlış hatırlamıyorsam Hatay'daki itfaiye teşkilattan biri yardım istemişti bizden.
Bizi
Yani eğitim verilsin bize diye, bilmiyoruz diye. Böyle aklı başında çok insan var itfaiye teşkilatlarında, arama kurtarma ekiplerinde vesairede. Ya az önce ben buraya gelirken bir tane pick-up, bunlar çok kocaman kocaman lastikler koyuyor, çok havalı oluyor ya, aks kesmiş. Abi o kadar para harcamışsın o pick-up'a. Hesapsız kitapsız işler de yapmışsın.
Tabii.
Peki tam bir virajın girişinde yerde bir tane piknik sandalyesi duruyordu. Dedim ne oluyor?
Yavaşladım, sağa aldım kendimi. Tabii tabii direksiyon hareketim hep var. Ya daha biz bunları beceremiyoruz. Bırak ki elektrikli otomobil kazasında, arızasında bunları kitabına uygun olarak yapacağız. Hadi ya, boş versene.
Ya bir de şimdi elektrikli otomobillerle hayatımıza girmesi gereken yeni kavramlar var. Şimdi biz ne biliyoruz? Kontak açık, kontak kapalı, motor tekledi. <laughs> Bu arabalar uyku durumunda, uyanık.
Ya kaplumbağa modu diye bir şey var babacığım yani.
Yani bak uyku durumunda uyanık, tamamen kapalı, kilitli, bıdıp, yani bunların da artık oturması gerekiyor.
Boş ver. Boş ver abi. Bu iş çok zor bir iş.
Boş ver diyorsun, kaç para bu arabalar?
Hayır, ürün, baba o parayı veren adam açıp kullanım kılavuzunu okumuyor. O otomobilin yeteneklerini, hataları, hani eski alışkanlıklarla yürütemeyeceği şekilleri falan bilmiyor kimse. Bak benim iddiam var abi.
Ya yıllar önce,
Köprü üzerinde, birinci köprü üzerinde şarjı bitmiş elektrikli otomobil yüzünden İstanbul'un o bölgesi kilitlenecek bir gün. Göreceğiz bunu da.
onu da göreceğiz tabii.
Göreceğiz ya.
Yani her gün trafikte çok sayıda artık elektrikli otomobil görüyorum. Çok sayıda görüyorum.
Evet.
Yarın öbür gün bunlar teklemeye, öksürmeye başlayacaklar. Bak tekleme dedim yine, anladın sen. Ve bu kullanım kılavuzu konusunda çok haklısın. Yıllar oluyor, ağır bir kış geçiriyorduk İstanbul'da. Araçlar yol yokuş, hepsi kalmış ve artık kaya kaya birbirlerinin üstüne vurmaya başlamışlar. Gitmem gerekiyor. Yol kapalı. Dedim müsaade ederseniz aracınızı çekebilir miyim? Kardeşim ben sabahtan beri uğraşıyorum, kıpırdamadı yerinden dedi. İçeri girdim, 4 çeker aldım arabayı, brrr diye koydum ki. Sen nasıl yaptın bunu dedi. Dedim sizin aracınıza siz bir hayli para vermişsiniz yani bu 4 çeker bir araç. Ben bunu bilmiyorum ki. Dedim yanında torpido gözünde kullanım kılavuzu var ya.
Ya işte bak. Abi ya bu kadar basit ya.
Ya bu arada da şu da var.
Yani ben eve 3 kuruş verip kettle alıyorum. Kettle'ın oturup bir sürü kullanım kılavuzunu okuyorum. Yani
Ya aldığım ilacın prospektüsünü okuyan adamım ben ya. Ne kadar anlayabilirsem. Ne olur ne olmaz.
tabii yan etkileri var, kullanım tarzı var, şu var, bu var yani.
Evet tabii. Tabii. Tabii.
Bir tabii bu arada da kullandığı crossover'ları 4 çeker sanan binlerce, milyonlarca insan var ülkede.
Sana
4
Sorma.
kar üzeri...
Abi Jeep kullanıyorum.
Abicim Range Rover'ın yaz lastikleriyle kar üzerinde her yere inip çıkabileceğini zanneden arkadaşlar da var.
Evet.
Islak çimde gidemezsin onunla.
Gidemez tabii.
Ya şeyi paylaştık ya, o taban lastiği yağmurda.
Ha.
Hayır yanlış biliyorsunuz geldi be abi.
Abi kaç tane bak Pirelli'nin yaptığı test sonuçlarını yolladım herife, onu buldum.
Gene de ikna olmuyor ya.
Yani yüksek hız, normal hız, yüksek hız, çok yüksek hız, yağmurda lastik tabanının ne kadarı yere değiyor, niye bu yüzüyor, bilmem ne testleri yolladım. Herif sallamadı, yanlış biliyorsunuz diyor ya. Arkadaşım lastiği yapan adamın testleri bunlar ya.
Ben de bir yerimden uydurmuyorum senin gibi.
O adamlara söylenecek çok güzel bir şey var. Kardeşim sen benimle 7/24 canlı konum paylaş. Sen neredeysen ben o yollarda olmayayım.
Olmayayım aynen.
Olmayayım. Yani çünkü hakikaten serseri mayın gibi gezen vatandaşlar var. Yani var. Var. Maalesef var.
Neyse işte ya.
Bilgisizlik şahane bir şey.
Konu dağıldı.
Cehaletin dayanılmaz hafifliği bu, biliyorsun değil mi?
Ah çok güzel değil mi?
Ben o bazen şey diyorum ben, bu Twitter'da falan yazılanlar, çizilenler, yorumlar
Cehaletin dayanılmaz hafifliği.
Cehalet çok güzel bir şey.
falan.
Her şeyi biliyorsun.
Abi böyle bir şey yok. Hani nasıl diyorsun ya, nasıl olabilir ya, çok basit bir şeyi hayır diyor ya.
Ya işte 9 çeyrek tutma muhabbeti kaç kere hadi gelin bir deneyelim dedik, kimse demiyor.
Evet. Kimse gelmiyor.
Ama 9 çeyrek deyince bir şey yazıyorlar. Aa böyle rahat olmuyor, öyle değil o iş ya falan, acemi miyiz biz? E gelin deneyelim.
Bir de direksiyonun üstünde 9 yazmıyor.
Yok. Tabii yazsak aslında belki işe yarar.
Yani.
Değil mi? Saat gibi şöyle.
Geçen paylaştığım bir şey vardı ya, bir tane hanımefendi ki isim vesaire vermedim ben tabii ki, hani kim olduğunu şey yapmadım. Sonra o buldu. Yazdı. Yorumlar yazdı. Ve bravo çok güzel öğretiyorsunuz diyenlerin hepsine teşekkür etti. Onlar da hocam harikasınız falan birbirlerine. Abi böyle bir şey yok ya.
Evet abi inanılmaz onlar. İnanılmaz onlar ya.
Yani şöyle kullanımının doğru olduğuna ikna olmuş.
Evet. Bak Avrupa'da buna tabak yıkama derler.
Evet.
Tamam mı? Çok tipiktir. Hani tabak mı yıkıyorsun diye sorarlar. Böyle çevirdiğin zaman direksiyonu.
Sonra bunu şöyle savunlar. Bu aslında geri vites manevrası.
Ya ne adam ya öğrettiği kız ileri gidiyor. Ne geri vitesi?
Evet. Bu geri vites manevra.
Efendim park manevrasında öyle yapıyormuş. Onu öğretiyormuş aslında. Ne alakası var? İleri gidiyor.
Verstappen'i görmedin mi Monza'da Ferrari'yi geçerken?
Ha doğru.
Böyle giriyordu viraj. Görmedi Allah aşkına. Pardon, yanlış tarafa yaptım. Şeyde birinci viraj önce sağa kıvrıldı ya.
Sağ.
Böyle yaptı. Sonra tık ikiye dönerken de böyle aldı.
Ya ama artık bak şimdiye kadar hep ne olursa olsun insanlara hani saygılı şekilde cevap verdim ben.
Geçti gitti.
Vermeye çalıştım. Ama buradan da duyuruyorum. Gözlerinin yaşlarına bakmam bundan sonra. Lafı sokar geçerim.
E zaten
Yeter artık yani. Hakikaten yeter. Ya bu kadar da cahillik ya.
Ya arkadaş çekiciden buraya nasıl geldi? Ne yaşlı insanlarsınız siz ya.
Allah çektirmesin.
Ben niye böyle yalın Allah aşkına.
Hayır onların cahilliği bizim yaşamımızı etkiliyor kardeşim.
Onlar bizi izlemiyor zaten. Bizi izleyen kesin de biz zaten aynı muhabbeti yapıyoruz ya. Onlar bizi izlemiyor ya.
Yok yok. Ya düşüyor bazen önlerine ya da bizim işte Twitter'da şurada burada falan.
Yok abi onlar Twitter'a geliyorlar. Bir de abi Twitter'a takip etmeden geliyorlar.
Evet.
Takip etmiyor ama geliyor ya. Hani çok enteresan. Geliyor, yazıyor, çıkıyor.
Neyse hadi kapat kapat, başka konu konuşalım artık.
Allah başka dert vermesin be canım.
<laughs> Ben bazen okumuyorum yorumları.
Vermesin tabii canım.
Sinirleniyorum çünkü. Gerek yok. Boş ver diyorum yani.
İyi peki. Tamam, kapattım.
Kapat.
<laughs> İşte böyle neydi abi? Esen kalın. Arkadaşlar bu tarz konuları konuşmaya devam edelim. Elektrikler hayatımıza girdikten sonra daha çok elektrikli konuşacağız ve üzülerek söylüyorum. Yaklaşık 2 seneden hatta 3 senedir elektrikle ilgili çok yayın yaptık. 3 senedir yaptığımız yayınlarda söylediğimiz her şey teker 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 çıkmaya devam edecek. Ortaya çıkan bu şeyler bizi üzmeye devam edecek. Biz bunları söylemiştik demeyeceğiz ama söyledik.
Öyle.
Yok diyeceğiz ya, diyeceğiz abi, kafalarına vuracağız bazı insanların. Biz bunları söyledik kardeşim.
Biz demiştik ki
Evet yani biz söyledik. Çünkü biz 2 yıldır 3 yıldır bir şeyleri söylüyoruz, anlatmaya çalışıyoruz. Sonra birisi çıkıyor, bir şey söylüyor bir olayın olmasından sonra. Ben demiştim diyor. Ne zaman dedin lan? Ne zaman dedin?
Bizim arşiv orada abi. Evet.
Ama arşive kimse dönüp bakmıyor. Türkiye'nin en büyük problemi budur. Arşivci değildir Türkler.
günü yaşıyoruz da ondan.
Evet. Problem burada.
Hepimiz günü yaşıyoruz.
Dün hiç yokmuş gibi davranıyoruz biz maalesef.
Evet ya.
Yarın da hiç olmayacakmış gibi yaşıyoruz. Böyle saçma bir hayat işte yani. Yapacak bir şey yok.
Umarım herhangi bir kazayla, belayla karşılaşmazsınız.
Aman aman.
Umarım keyifli kullanırsınız otomobillerinizi. Önümüzdeki yayınlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Esen kalın.
Hoşça kalın.